Aslında bir süreç işliyor burada. E, adım adım e, bu istediğimiz amaçlarımıza. Gökmen Uzay Havacılık Eğitim Merkezi e, aslında iki bin on dört yılında başlayan bir proje. Bursa Ticaret Sanayi Odası'nın makro projelerinden bir tanesi. E, Büyükşehir Belediyesi'nin ve e, Teknosab'ın e, aynı zamanda TÜBİTAK'ın da destekleriyle hayata geçmiş bir proje. E, uzun yıllar aslında tasarım ve üretim süreçleri devam ediyor. E, ardından Haziran ayının, iki bin yirmi bir Haziran ayının da sonunda ziyaretçisini kabul etti. İlk ziyaretçisini kabul etti. Şu anda günde bin öğrenci ağırlıyor. E, hafta sonları kulüp programlarıyla, e, kamp programlarıyla, e, eğitim birimlerini aktif hale getirdi. E, sadece Bursa'dan değil, e, Türkiye'nin birçok aslında, a, coğrafyanın birçok alanından ziyaretçi kabul ediyor. E, havacılık, uzay teknolojileri ve astronomi temalarında en başta farkındalık oluşturmayı amaçlıyor. Ardından profesyonel eğitimlerle, eğitim birimleriyle, e, destekleyerek bu farkındalığı hem eğitim planlamalarını ziyaretçilerimizin hem de kariyer planlamalarını bu yönde değiştirmesini sağlamayı amaçlıyor. E, bu röportajı da duyan herkesi, e, bu farkındalığa sahip olmaya, olmak isteyen herkesi GUHEM'e, Bursa'ya davet ediyoruz, bekliyoruz diyelim.